Now TV, yeni sezon için hazırladığı projeler arasında en çok konuşulan yapımı Yeraltı ile izleyicinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Yayınlanmadan önce bile yoğun ilgi gören dizi, güçlü senaryosu ve iddialı oyuncu kadrosuyla dikkatleri üzerine toplamayı başardı. İsim netleşti, başrol belli oldu, karakterler tek tek gün yüzüne çıktı ve artık saatler, karanlığın içinden doğacak büyük bir intikam hikayesini bekliyor. Medyapım imzalı projede başrol koltuğuna oturan isim çok net, Deniz Can Aktaş. Hudutsuz Sevda'daki performansıyla büyük bir hayran kitlesi kazanan başarılı oyuncu, Yeraltı dizisinde Haydar Ali karakterine hayat verecek. Haydar Ali, çocukluğunda ailesini kaybetmiş, hayatın en sert yüzüyle çok erken tanışmış ve yıllar içinde biriktirdiği öfkeyle bambaşka bir adama dönüşmüş bir karakter olarak karşımıza çıkacak. Onun hikayesi sadece bir intikam hikayesi değil, aynı zamanda geçmişle, aşkla, dostlukla ve ihanetle yüzleşmenin de hikayesi olacak. Haydar Ali'nin hayatındaki en büyük kırılma noktası ise Ceylan. Dizinin kadın başrolünde yer alan Devrim Özkan, bu karakterle izleyicinin karşısına çıkacak. Ceylan, Haydar Ali'nin hayata tutunduğu son dal, kalbindeki en büyük yara ve aynı zamanda en büyük umudu olacak. İkilinin hikayesi, sadece romantik bir bağ değil, kaosun tam ortasında filizlenen imkansız bir aşk olarak izleyiciyi derinden etkilemeye aday. Kadro bununla da sınırlı değil. Dizinin en dikkat çeken karakterlerinden biri olan Bozo rolü için Uraz Kaygılaroğlu ile anlaşmaya varıldı. Sezonun en bomba transferlerinden biri olarak gösterilen bu isim, Yeraltı'nın karanlık dünyasında dengeleri değiştirecek. Bozo karakteri, zeki, tehlikeli, manipülatif ve bir o kadar da sürükleyici olacak. Onun sağ kolu olarak karşımıza çıkacak olan Efraim karakterine ise Hudutsuz Sevda'daki Yahya rolüyle tanınan Koray Şahinbaş hayat verecek. Bu ikili, dizinin en çarpıcı ve gizemli yüzlerinden olacak. Bir diğer önemli karakter, Merdan. Bu rol için kadroya katılan isim ise Burak Sevinç. Deniz Can Aktaş ile daha önce de aynı projede yer alan Burak Sevinç, bu dizide artık dost değil, Haydar Ali'nin geçmişinden gelen en tehlikeli düşmanlarından biri olacak. Eski dostlukların düşmanlığa dönüşmesi, dizinin dramatik yapısını daha da keskinleştirecek. Kadrodaki diğer isimler arasında Sümeyye Aydoğan Sultan karakteriyle, Ekin Mert Daymaz Ferman rolünde, Emir Benderlioğlu Yavuz karakteriyle, Hülya Gülşen Gülsüm rolünde, Hakan Çelebi Paşa karakteriyle ve Sunay Kurtuluş Adnan rolüyle yer alıyor. Her bir karakter, yeraltının karmaşık ve tehlikeli dünyasında farklı bir denge oluşturacak. Dizinin senaryosunu Bahadır Özener kaleme alırken, yönetmen koltuğunda ise Murat Öztürk oturacak. İlk olarak dijital platform için planlanan ancak daha sonra televizyona uyarlanan Yeraltı dizisi, Now TV ekranlarında izleyiciyle buluşacak.
Çekimlerin Kasım ayı sonunda başlaması, dizinin ise Ocak ayında ya da yeni yılın hemen ardından yayına girmesi planlanıyor. Yayın günü olarak ise pazartesi öne çıkıyor. Yeraltı, İstanbul'un karanlık sokaklarında geçen, suç, ihanet, güç savaşları ve intikam üçgeninde şekillenen sert bir hikaye sunacak. Seyirci sadece karakterlerin değil, kararların ve yapılan seçimlerin de sonuçlarıyla yüzleştiği derin bir anlatım izleyecek. Ve bu sadece başlangıç. Yeraltı dizisi hakkında ortaya atılan yeni iddialar, yapılması planlanan sürpriz oyuncu görüşmeleri ve senaryoda yaşanacak beklenmedik değişiklikler, işin daha da büyüyeceğini gösteriyor. Yeraltı dizisi, sadece oyuncu kadrosuyla değil, arka planındaki hikaye süreciyle de oldukça çalkantılı ve dikkat çekici bir hazırlık döneminden geçti. Projenin ilk çıkış noktası aslında Halo ismiyle, dijital platform için hazırlanacak bir yapım olarak planlanmıştı. Hudutsuz Sevda ekibinin de içerisinde yer aldığı bu proje, bir gece içerisinde alınan ani bir kararla iptal edildi ve tüm hikaye yeniden kurgulanarak Yeraltı adıyla Now TV ekranları için uyarlanmaya başlandı. İşte bu karar, dizinin kaderini tamamen değiştirdi. Senaryo televizyona uygun bir şekilde yeniden şekillendirildi, karakter derinlikleri arttırıldı ve hikaye çok daha sert, çok daha karanlık ve çok daha iddialı bir hale getirildi. Artık ortada sıradan bir dizi değil, intikam, ihanet, suç dünyası, gizli anlaşmalar ve aşkın en tehlikeli hali vardır. Bu sürecin en çok konuşulan başlıklarından biri ise kadın başrol seçimiydi. İlk etapta ismi geçen oyunculardan biri Özge Törer oldu. Yapım ekibi kendisiyle görüşmelere başladı ancak isteklerinin karşılanamaması üzerine masadan kalkıldı ve yeni adaylara yönelindi. Bu noktada birçok hayranın gönlünden Miray Daner geçse de, kendisine resmi bir teklif bile sunulmadı. Daha sonra tüm dengeler değişti ve yapımcılar kararını netleştirdi. Ceylan karakteri için Devrim Özkan ile anlaşma sağlandı. Hatta kontratın okuma provasından bir gün önce imzalanacağı kulislere yansıdı. Ancak burada hikaye bitmiyor. Gelen bilgilere göre Deniz Can Aktaş'ın dizide iki farklı partneri olabilir. Özge Törer ile anlaşma sağlanmazsa, bu role başka bir güçlü kadın oyuncunun dahil edileceği de konuşuluyor. Bu durum, dizide bir aşk üçgeni ya da geçmişten gelen gizemli bir kadın karakter ihtimalini de oldukça güçlendiriyor. Öte yandan Uras Kaygılaroğlu'nun kadroya katılması, dizinin atmosferini tamamen başka bir seviyeye taşıdı. Yeni sezon için birçok projeden teklif alan ve çoğunu reddeden başarılı oyuncunun, sadece Yeraltı için el sıkışması büyük bir mesajdı. Bu dizi sıradan bir yapım değil. Bozo karakteri, Haydar Ali kadar derin, hatta daha da tehlikeli bir figür olarak kurgulandı. İzleyici, kimin daha güçlü olduğunu sorgularken, kimin gerçekten kazandığını tahmin bile edemeyecek. Bozo'nun sağ kolu Efraim karakteri ise, Koray Şahinbaş'ın performansıyla izleyicinin hafızasına kazınmaya hazırlanıyor. Sadakati, zekası ve acımasızlığıyla Bozo'nun gölgesi gibi dolaşacak olan Efraim, birçok dengede kilit rol oynayacak. Burak Sevinç'in canlandıracağı Merdan karakteri ise dizinin en duygusal ve en sert çatışmalarını taşıyacak isim olacak.
Çünkü Merdan sadece bir düşman değil, Haydar Ali'nin geçmişinden gelen bir yara, kapanmamış bir hesap ve yarım kalmış bir hikaye anlamına geliyor. Bir zamanlar aynı yolda yürüyen iki adamın, bugün birbirine silah doğrultacak noktaya gelmesi, dizinin en çarpıcı kırılma anlarını oluşturacak. Dizinin çekimlerinin İstanbul'un daha önce ekranda çok fazla görülmemiş karanlık bölgelerinde yapılacağı da konuşulan detaylar arasında. Yeraltı yalnızca bir isim değil, dizinin atmosferini, ruhunu ve anlatım dilini doğrudan yansıtacak bir sembol olacak. İzleyici, lüks salonlardan çok, terk edilmiş sokaklara, sisli iskelelere, gizli depolara ve geceye gömülmüş yüzleşmelere tanıklık edecek. Yayın tarihi yaklaştıkça, dizinin etrafındaki gizem de artıyor. Yapım ekibi, özellikle bazı karakterleri son ana kadar gizli tutmak istiyor. Bu da, kadroya son dakika sürpriz isimlerin dahil olabileceği ihtimalini oldukça güçlendiriyor. Özellikle Elçin Zehra İrem ile yapılan görüşmelerin olumlu ilerlediği ve anlaşma sağlanırsa, dizinin dengelerini değiştirecek yeni bir kadın karakterin hikayeye dahil edileceği konuşuluyor. Yeraltı, klasik bir intikam dizisi olmaktan çok daha fazlasını vaat ediyor. Burada mesele sadece kim kime ne yaptı değil, mesele, geçmişin bir insanı neye dönüştürdüğü ve bir insanın ne kadar ileri gidebileceği sorusu olacak. Haydar Ali'nin atacağı her adım, izleyiciyi de beraberinde karanlık bir yolculuğa sürükleyecek. Ve şurası çok net, Yeraltı başladığında, sadece bir dizi değil, bir fenomene dönüşmesi bekleniyor. Yeraltı daha başlamadan gündem olmayı başardı. Bu dizinin yılın en çok konuşulan yapımlarından biri olacağını düşünüyor musunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bırakmayı unutmayın.